Da buraya iş yapmayın. Burada herkes aç susuz, hiçbir şey yerine ulaşmıyor.
Kendim astsubayım ama devlet yok. Yok. Yok.
Devlet bunları getirip buraya kendisini görmesi, gömmesi lazım ki acılı olan insanlar kendi acısıyla getirip kendileri gömüyorlar.
Biz devleti zannediyoruz ki ilk anda hemen geliyor, yaraları sarıyor zannediyoruz. Meğer öyle değilmiş. Bizim başımıza geldi. Bunu biz yaşadık, gördük. Öyle değilmiş.
Hiçbir enkazda hiçbir yardımcı yok. Bir Allah'ın kulu, ne insan olarak ne sivil olarak ne de bir asker olarak.
İnanılmaz yardım getiriyorsunuz. Yardımı nereye vereceğiniz belli değil. Çıkan cesetlerin nereye götürüldüğü belli değil. Kimin olduğu belli değil. Sahibi belli değil. Kafa bir yerde, kol bir yerde. Ee, çocuklar böyle aç perişan, babalarını annelerini bulamıyorlar. Birileri hastaneye gidiyor ama anası babası kim? Nereye götürülüyor? Ne oluyor? Hiçbir şey belli değil. E, bu çıkan insanlar parklarda, bahçelerde yatıyor bunlara. Ev bulunacak bilmem ne, bu inanılmaz büyük şikayetler var. E, Türk milleti bunu unutmayacak. Bunun hesabını da teker teker sormaları lazım.
Diyor, dünya para veriyor burada. Nerede bu para? Nereye bu yardımlar gidiyor? Hani devlet nerede?
yedi katlı apartmanın altından kendi imkanlarımızla çıkarıyoruz. on tane cenazemiz var.
Tırnaklarımıza bakın. Kendi ellerinizle.
Burada on kişi var, on kişi. İki gün oldu, iki günden beri kimse yok buraya, kimse gelmedi. Bunu da yazın ama.